Herkese selam. Ben Berat ve bugün sizlerle beraber Senos'un hikayesini anlatacağız. Aslında buna pek fazla hikaye denilemez. Senos hakkında bilgiler. İlk öncelikle Senos'un bir sürü arkadaşı var. Fakat onların onları göstermek istemiyorum. Çünkü canım istiyor ve çizmeye üşendim. Öncelikle isimlerini söylemek istiyorum. Kagome Kagome dörtlüsü. Ampule, Akrepino ve diğerlerini hatırlamıyorum. <laughs> Çünkü isimlerini daha karar veremedim. Öncelikle Senos ve Astro kardeş. Bunu söylemek istiyorum ilk önce. Astro Senos'u bir kere yoldayken görmüş ve onu sahiplenmek istemiş ve Senos Astro'nun kardeşi. Ama üvey. Sadece birazcık benzerlikleri var. Senos'un altı tane kolu var. Zaten bunu twist tadında görebilirsiniz. Ve üstelik Astro gibi ellerini kullanmadan kıvıl... Neydi lan onun ismi? Biliyorsunuz ki Senos aslında melek ve şeytan arasındaki bir varlık. Özellikleri elliden fazla, yani elli bir. Ve o elli birinci özellik ise aşırı nadir. Çünkü Senos o özelliğini kullandığında ellerini cebinden çıkarıyor ve bir tane ya şeytan ya melek ya da şeytan melek arasında bir seçim yapıyor. Eğer seçimlerden şeytan meleği seçerseniz hiç yenilmez olursunuz. Fakat ölene kadar. Evet, duyduğunuz gibi ölene kadar. Ben neden bu kadar iyi anlatıyorum lan? Aslında Senos'un bir tane kopyası var. İsmi de Kenos. Evet, Kenos. Oğlum ben neden İstanbul Beyefendisi gibi anlatıyorum ya? Neyse. Kenos aslında bir tane copycat. Evet, hani copycat adında bir tane şarkı vardı ya. Copycat, copycat. Ay, aynı kediye benziyor. Zaten kedi kendisi. Ve Scraps'in kopyası. Yani direkt Scraps'e benziyor. Eğer üşenmezsem bugün Senos'un bir tane arkadaşını yapacağım. Umarım üşenmem. Size dediğim gibi Senos melek ve şeytan arasındaki bir tane varlık. Ve Senos hayatında bir kez, evet bir kez gerçek dünyaya gitmişti. Sonuçta biliyorsunuz ki o, o bir oyun Dandy's World ve Senos da bir tane N P C, yani karakter.
Senos aslında Dandy ile kardeş olmalıydı. Fakat Dandy'nin sahibi Senos'u bir utanç verici kaynak olarak gördü ve onu çöpe attı. İşte dediğim gibi Astro Senos'u bir tane sokakta görmüştü ve onu sahiplenmişti derim, değil mi? Eğer Astro o sokaktan geçmeseydi belki Senos orada ölebilirdi ve hayvanlar tarafından yenilebilirdi. Fakat Astro Senos'u gördü ve sahiplendi. İşte Astro ile Senos'un hikayesi böyle başlamıştı. Astro Senos'u bulduğunda Senos daha beş yaşındaydı ve Dandy'nin sahibi nasıl cani olduğunu buradan da görebilirsiniz. Senos'u tam da beş yaşındayken nasıl çöpe atabilir? Bunu hiç düşündünüz mü? Tabii ki de düşündünüz. Çünkü utanç verici bir kaynak olarak görmüştü. Fakat Senos büyüdüğünde asla utanç verici bir kaynak olmadı. Aynı abisi gibi çok güçlü oldu. Sen Senos Astro'nun evindeyken gözünü açtığında daha neresinin olduğunu hiç bilmiyordu ve Astro yanına geldiğinde merhaba küçük çocuk diyerek Senos'u karşılamıştı. Abi çok cringe'im, çok cringe'im, çok cringe'im. Senos ise ilk kelimesini merhaba diyerek söylemişti. Astro ise hemencecik Senos'u doyurmaya başladı. Senos ise daha ne olduğunu anlamamıştı. Ve ondan sonra da dışarıya çıkmaya karar verdi Senos. Dışarıya çıktığında arkadaşlarıyla tanıştı. Dediğim gibi Kagume Kakume dörtlüsü, Akrepino ve Ampule. İngilizcelerini söyleyemiyorum çünkü çeviriye yazmadım. Senos daha altı yaşındayken ilk özelliğini öğrenmişti. Aynı Gup gibi arkadaşlarını yanına çekebiliyordu. Senos dokuz yaşındayken de hem beş özelliğini daha keşfetmişti. Senos on üç yaşındayken de on beş özelliğini daha keşfetmişti. Ve on dokuz yaşındayken de bütün özelliklerini keşfetmişti. İşte Senos utanç verici kaynak yerine muhteşem bir tane varlık olmuştu. Ve Dandy'nin sahibi Astro'dan Senos'u almak için onca yol denedi ama sonra ise pes etti ve Dandy'yi Twisted yaptı. Ve Dandy sonra bütün Toon'ları Twisted yaptı. Fakat sadece Astro, Senos ve arkadaşları dışında ve gizemli bir kişi daha. Part iki yarın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.